Merhaba. Bugün muzlu magnolia tatlısını yapacağız. Bu tatlıda istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ayrıntılı olarak aşağıdaki malzemede link bırakacağım. Orada ayrıntılı olarak açıklamalarıyla birlikte yazacağım. Yapmak isteyen oraya bakarak yapabilir. Bisküviler rondodan geçecek. Muhallebi hazırlayacağız ve meyve. Kullanacağımız malzemeler bunlar. Bu sefer ayrıntılı olarak videoda anlatmadım. Pratik bir çekim oldu. Dediğim gibi siz aşağıdaki linkte ayrıntılı olarak bakıp yapabilirsiniz. Şimdiden abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yaparsanız sevinirim. Yapacak herkese afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.